Çiftçi Günlükleri kanalından herkese selamlar değerli dostlar. Bugün 2 Nisan 2023 ve hafta sonu biz yine bahçelerimizdeyiz. Bugünleri değerlendirmeye çalışıyoruz. Geçtiğimiz haftalarda Mart ayı ortalarında yani daha önce 2021 yılı Kasım ayında diktiğim, ara dikim yaptığım böyle bu şekilde fındık aralarına dönüşüm amaçlı dikim yaptığım ocakların ilk dikilen anaçlarını sıfır toprak üstünden kesim yaptığım videoyu sizlerle paylaşmıştım. Orada eklemeyi unuttuğum bir husus vardı. Bugün de hem o işi yapıyorum hem de onu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Ocaklarımızın gelişimi bu bölgede istediğimiz düzeyde değil. Çünkü bulunduğum bölge tam kuzeye bakıyor. Güneşi bayağı bir yatay alıyor. Ve dediğim gibi yine eski ocakların arasında olduğu için yeterli bir güneşlenme bu bölgede çok olmuyor. Biraz toprak yapısıyla da alakalı olabilir. Ancak biz bunların gelişimi için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Şimdi unuttum dediğim uygulama, bu fidanların ota boğulmaması gerekiyor. Yani her bitkide olduğu gibi bir ortakçı olmayacak yanında. Ota boğdurduğumuz zaman topraktan yeni çıkışların çok daha az olacağını düşünüyorum. Hatta şöyle göstererek anlatayım. Evet <clears throat> arkadaşlar, şu anda bir ocak üzerinde yaptığımız işlemi anlatmaya çalışayım. Daha önce şöyle mini teraslar yaparak, bakın şurada eski ocağımız, burada diğer ocak, bir de yukarıdakini göstereyim. Arazi bu şekilde aşırı eğimli bir arazi ve şu yamaç komple kuzeye bakıyor. Yani dediğim gibi başta güneşi hep yatay alıyor. Yani doğu ve batı cephesinde net bir güneşin vurduğu bahçeler gibi değil. Birincisi bu. İkincisi sıkışık bir toprak yapımız da var burada. Bu diktiğimiz fidandan, yani tüplü fidan dikiminden sonra bu şekilde çıkışlar olmuş. 2021 yılı Kasım ayı bunun dikim tarihi. Ancak tabii çok daha iyi bir gelişim olabilirdi. Yani şurada şu anda 1, 2, 3, 4, 5 tane bir yeni çıkış var. Tabii bunların daha fazla olmasını bekliyoruz. Bunun olabilmesi için de şu zeminin, işte şuradaki gördüğümüz, bakın elimle koparamıyorum kökünü.
Şöyle bu ot kökleri bu bölgeyi kapladığında bize lazım olan şu bölgelerden, şu bölgelerden dal yapabileceğimiz yeni sürgünlerin çıkışının çok sağlıklı olmayacağını düşünüyorum. O nedenle bugün şöyle küçük mini kazmamızla şöyle hafif yüzeysel, çok derine inmeden bu şekilde yüzeydeki ot köklerini önce alıyorum. Aldıktan sonra da toprağı yumuşatmak adına çok hafif de bir çapa yapıyorum. Yani amaç burada şu yüzeydeki ot köklerini yüzeyden temizlemek. Sonrasında da toprağı biraz yumuşatmak. Kamerayı kapatarak işlemi bir tamamlayayım. Bitmiş halini göstermeye çalışayım size. Evet, şu şekilde tamamladım arkadaşlar. Bir elimle kamerayı tuttuğum için yaptığım işlemi göstermem biraz zor oluyor. Ancak ne yaptık? Yüzeydeki ot köklerini önce bir hafif şekilde kazıdık. Ondan sonra da o bölgeyi şöyle çok hafif darbelerle şu şekilde gevşettim sadece. Yani derin bir kazma, derin bir çapalama olayından kaçınıyoruz. Neden kaçınıyoruz? Bunu da anlatmaya çalışayım. Yani son dönemlerde takip ettiğimiz hocalarımız şunu söylüyorlar. Derin çapalama ve sürekli yapılan derin çapalama toprak için yarardan çok zarar sağlar, getirir. Neden? Topraktaki tutmaya çalıştığımız karbonu işte organik madde takviyeleriyle organik madde düzeyini yükselterek düzeyini yükseltmeye çalıştığımız karbonun bu şekilde çapalanarak havaya salınımına neden oluyoruz. Bu da çok önerilmiyor. O yüzden şöyle hafif darbelerle bir çapalama yaparak bu bölgeyi gevşetmeye çalıştım ki başta söylediğim gibi şu noktalardan hem ot boğmasın ocağımızı hem de çıkışlar daha rahat olabilsin diye. Bugün böyle tek tek bu ocaklarımı elden geçirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar dediğim gibi zor bir coğrafyadayız. Yani şöyle kamerayı tuttuğumda eğim anlaşılmayabilir ama yani tabiri caizse baca gibi biz ayakta <clears throat> durmakta zorlandığımız yerler buralar. Dikimlerimiz çok eski, büyüklerimiz zamanında 50 sene önce bunları dikmişler. Ama bitik. Yani yanlış uygulamalar. Şöyle hemen yaklaşıp göstereyim. Neden bu yerleri değiştiriyorum? Ara ara videolarla paylaşıyorum ama bakın. Kesime bakın. Yani kesimler hep bu şekilde yapılmış. Bu şekilde yapıldığı için de bu şekilde sonuçlara dönüşmüş. Bakın ocağın altı böyle mağara gibi oyulmuş. Bakın.
İşte bilinçsiz yapılan kesimler ocağın bu şekilde artık bitmesine sebep olmuş. Son dönemlerde bile bakın yapılan kesimler yine sıfır değil. Dolayısıyla biz böyle ara dikimler yaparak bu bölgedeki fındığımızı dönüştürmeye çalışacağız. Bir anda bu arazinin komple kesilerek, hatta güzelce teraslanarak yapılması belki en doğru uygulama olurdu ama işte bir yandan da buradan <clears throat> toplanacak fındığın maddi getirisine de ihtiyaç olduğundan az da olsa böyle ara dikimlerle bir dönüşüme yöneliyoruz. Ancak bunun gelişimi de öyle kolay olmuyor arkadaşlar. İşte diğer büyük ocakların güneşi engellemesi, bir de arazinin yönü de zaten bu anlamda dezavantaj. Kuzeye bakıyor olması yeterli güneşlenme olmuyor. Benim düşüncem böyle yani en azından. Biz de zor da olsa bu tür çalışmalarla bu ocaklarımızı yetiştirmeye, geliştirmeye çalışıyoruz. Çalışacağız. İşimiz zor, yolumuz uzun ama biz elimizden geleni yine de yapacağız arkadaşlar. Bugün böylece kısa bir uygulamayı sizle paylaşmak istedim. Herkese bereketli sezonlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.